O kadar hayırlı işler ki, Cuma'ya bile hayırlı cumalar deyiverdik, hep esnaf kafasıyla tabi. Cuma oluyor, hayırlı cumalar. Cuma dükkanı diye bir dükkan mı açtın, hayırlı cumalar? Ne demek hayırlı cumalar? Ashab-ı kiramın kullanmadığı deyimi niye kullanıyoruz biz? Etkileşim bu işte. Hayırlı işler, hayırlı işler, hayırlı işler. Abdest alırsın, hayrını gör. Ayakkabımı aldım, hayrını göreceğim. Yeni çocuğum mu oldu? Hayrını gör. Etkileşim bu. Hayır. Abdest ibadettir. Allah kabul etsin denir. Abdestten şer mi görüldü bugüne kadar? Abdestten dolayı belaya mı girdi bir müminin başı da, aman Allah'ım sen hayrını gör bu abdestin diyeceksin. Telaffuz nereden kaynaklanıyor? İç dünyamızı etkileyen her şeyi alışveriş görmekten kaynaklanıyor. Hayırlı cumalarmış. Nereden çıktı hayırlı cumalar? Cumanız mübarek olsun denir. Hakikaten cuma diye bir endişen varsa, müminin bayramı, müminin haftalık günü görüyorsan eğer, yani bu sözler batıldır, bunu söyleyen cehenneme girer diye demedim bunları. Etkileşim ne hale getiriyor? Biz müminiz. Elhamdülillah. Ümmeti Muhammediz. Sallallahu aleyhi ve sellem. Baştan sona farkız biz. Her şeyimiz farklı bizim. Her şeyimiz. Nasıl balıkçıyla esnafın telaffuzu farklı, bizim de diğer bütün toplumlardan, insanlardan bazen %100'e varan farklarımız olur. Biz Kur'an nesliyiz. İnşallah. Kur'an terbiyesi görmüş bir nesiliz. Biiznillahü Teala.